Ama bir anda diyorsunuz ki ben Amerika'ya gideceğim, çocuk bakıcısı olacağım. Yani insanlar size deli gözüyle bakıyorlar, sizi anlayamıyorlar. Ama onların anlayamadığı şey işte. Yeni bir videoya hoş geldin. Bu hafta vlog yok. Bu hafta biraz sohbet edeceğiz. Bu hafta sizin bana sık sık sorduğunuz soruları cevaplamaya çalışacağım. Amerikalı ailem hakkında, Amerika'da çocuk bakıcılığı hakkında bir sürü soru sormuşsunuz. Elimden geldiğince hızlı şekilde hepsini yanıtlamaya başlayacağım. Hiç uzatmadan başlayalım. Beni ilk defa bu video ile keşfediyorsan hoş geldin. Ben Hande, 25 yaşındayım. Amerika'ya bir çocuk bakıcılığı programıyla geldim. Şu an Amerikalı bir ailenin yanında yaşıyorum. Gereken Ankara'da yaşıyordum. Ankara'da doğdum, büyüdüm. Antrenörlük yapıyordum. Burada da kendi online koçluk sistemimi kurdum aslında. Şu an Amerikalı ailenin yanında çocuk bakarken, programımın bitmesini beklerken aynı zamanda da kendi işimi büyütmeye çalışıyorum. YouTube'da da spor hayatımı, vücut geliştirme hayatımı, kısaca Amerika'daki günlük yaşantımı paylaşıyorum aslında. Bana ilham veren, insanlara dokunabilecek her şeyi paylaşmaya çalışıyorum. Eğer beni ilk defa bu videoyla keşfediyorsanız ve buraya nasıl geldiğime dair hiçbir bilginiz yoksa, programın detayları, süreç, şartlar, hiçbir şey daha bilmiyorsanız, çünkü bazıları böyle çok basic sorular da sormuş. YouTube'da bunun hakkında zibilyon tane video çektim. Yani bu programın ne olduğu, şartlar neler, detaylar neler, hepsini uzun uzun anlattığım bir sürü videom var. Onlara göz atabilirsiniz. Ama yine de kafanızda bir şeylerin oluşmasını istediğim için çok basic şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu bir aslında kültürel değişim programı olarak geçiyor. Buraya geliyorsunuz, Amerikalı bir aileyle yaşıyorsunuz. Siz dili öğreniyorsunuz. Aynı zamanda para kazanıyorsunuz. Bunların detaylarına birazdan gireceğim. Nasıl oluyor? Siz çocuğa bakıyorsunuz. Yanında böyle basit işler yapıyorsunuz. İşte çocuğa yemek yedirdiyseniz yemeğini toplamak olabilir. Onun bulaşıklarını yıkamak olabilir. Ama onun dışında hiçbir sorumluluğunuz yok. Sizin tek sorumluluğunuz burada baktığınız çocuk, onların temizliği, onların oyuncaklarını toplamak vesaire. Şimdi kısaca program böyle bir program. Şartları neler? Şartları en başta bilmeniz gereken 26 yaş sınırı var. 26 yaşından büyükseniz gelemiyorsunuz. Bazıları işte sadece lise mezunuyum, üniversite okumadım, gelebilir miyim diye sormuş. Bunun detayını tam olarak ben de bilmiyorum. Şirketi arayarak sorabilirsiniz. Ama yanılmıyorsam lise mezunları da gelebiliyor. Sadece üniversite bitirmiş kızları daha fazla tercih ediyorlar diye duymuştum. Yanlış biliyor olabilirim. Siz kendiniz araştırabilirsiniz. Bunun dışında tabii ki belli seviye bir İngilizcenizin olması gerekiyor. İşte en azından bir B1 İngilizcenizin olmasını bekliyorlar. Zaten şirkete bu program için başvurmaya gittiğinizde sizin İngilizcenize bakıyorlar. Siz sohbet ediyorlar İngilizce olarak. Benim İngilizcem iyiydi. Benim İngilizcem fena değildi. Ama zaten şirket buna çok takılmıyor. Onlar sonuçta alacağı paraya bakıyorlar. Yani sizin İngilizceniz çok kötüyse sizin biraz çalışmanız gerektiğini söylüyorlar. Ondan sonra gelmeniz gerektiğini söylüyorlar. Yani İngilizceniz biraz böyle derdinizi anlatacak kadar varsa bence İngilizceden gerçekten korkmayın. Onun dışında gerekenler sağlık raporları, pasaport, ehliyet. Ehliyetinizin olması gerekiyor. O zamanlar benim yoktu. Ehliyet beni çok zorlamıştı. Bunun yanı sıra bana şeyi çok sormuşsunuz. İngilizcen nasıldı? Yani Amerika'ya gelmeden, bu programa başvurmadan önce İngilizcen hangi seviyedeydi? Yani ben İngilizce konusunda çok sıkıntı yaşamadım dürüst olmak gerekirse. Çünkü benim İngilizce konusunda hiçbir şey bilmiyorsam dahi Konuşmak için özgüvenim vardı bence. Bunun sebebi de zamanında sürekli yabancı arkadaşlarımla konuşuyor olmak. Yani günlük o basit ifadeleri az çok biliyordum. Ama hata yaparsam diye de hiç korkmuyordum. Yani böyle sürekli dalıyordum konuşmalara. O yüzden o konuda özgüvenim olduğu için İngilizceyi kafama hiç takmadım. Tabii ki ailelerle konuşmadan önce, ailelerle konuşmadan önce dediğim buraya gelmeden önce ailelerle konuşuyorsunuz, tanışıyorsunuz, farklı ailelerle eşleşme süreciniz oluyor. Tabii ki orada İngilizce konuşmanız gerekiyor. Orada gerildim biraz. Yani kendimi ifade edemezsem ya çok takılırsam diye korktum. Ama zaten onların sorabileceği az çok sorular belli. Sizin verebileceğiniz cevaplar az çok belli. Ki şunu unutmayın. Bu adı üstünde kültürel değişim programı ve siz buraya İngilizce öğrenmeye geliyorsunuz. Onlar bunu biliyorlar. Yani temelinde programın bu yatıyor. Ve sizden zaten mükemmel bir İngilizce beklemiyorlar. Bekleyemezler de zaten. Ama şunun altını çizmek istiyorum. Sonuçta siz buraya geliyorsunuz ve bir çocuktan, belki bir bebekten sorumlu olacaksınız. Atıyorum başınıza bir şey geldi. Atıyorum çocuğun başına bir şey geldi. O an ambulans aradığınızda kendinizi ifade edebilmeniz gerekiyor en azından. Yani böyle biraz basit şeylere hakim olmanız gerekiyor. Hiçbir şey bilmiyorsanız, yani hiçbir şey bilmiyorsanız diyelim bebeğin annesiyle konuşurken yani nasıl anlatacaksınız? O size derdini nasıl anlatacak? Sürekli işte ya bir dakika ben çeviriye bir bakmam lazım. İşte sürekli bana bir yazar mısınız diyemezsiniz. O zaman siz de mental olarak çok yorulursunuz diye düşünüyorum. Yani özetle mükemmel bir İngilizcem yoktu ama çok kötü bir İngilizcem de yoktu. Yine de İngilizceyi çok kafanıza takmanıza gerek yok. Zaten buraya öğrenmeye geliyoruz. Ama biraz da olması gerekiyor dediğim gibi. Tamam, bu soruyu geçelim. Diğer ay ben de au pair olarak geleceğim, dikkat etmem gereken hususlar. Sana iki tane önerim var. Birincisi, ailende en fazla güvendiğin kişi kimse notere git ve ona vekaletname ver. Bunu yap, ileride bana gerçekten teşekkür edeceksin. İkincisi, muhtemelen valizini az çok hazırlamışsındır. Valizine koyduğun kıyafet, ıvır zıvır neyse onların hepsini çıkar, tamam mı? Kitapla doldur. Kitapla doldur. Çünkü burada Türkçe kitaplara erişim zor. Yani zor değil, Amazon'dan tabii ki sipariş edebilirsin. 20-30 dolar arası bir şey ama 20-30 dolar burada bir kitap için bence pahalı. Yani sen burada zaten çok düşük bir maaş alacaksın. Paranı sürekli kitaba vermek istemezsin. Tabii kitap okumayı seven biriysen. Ben o yüzden yaklaşık bir çanta dolusu kitap getirmiştim buraya. Keşke diyorum ıvır zıvır getirene kadar, kıyafet getirene kadar sanırsın köye geliyorum, burada kıyafet yok. Manyak gibi kıyafet getirmiştim yanıma. Şu an aklım olsa 3-5 parça bir şey getirir ve bütün valizimi kitapla doldururdum. Zaten 46 kilo bir hakkımız oluyor. Onun dışında öyle çok dikkat etmen gereken şu an aklıma gelmiyor inan ki. Burada her şeyi bulabiliyorsun. Sonuçta Amerika'ya geliyorsun, köye gelmiyorsun dediğim gibi. Her şey var. Kazandığın ilk maaşta da gidip eminim harcayacaksın. O yüzden kitap, kitap getir. Türkçe kitap getir. Çünkü ben şöyle düşünmüştüm. Yani çok zor bir program. Çok fazla psikolojik, mental dayanıklılık gerektirdiğini biliyordum. Ve ben burada düştüğümde Beni ayağa kaldırabilecek, benim sırtımı yaslayabileceğim tek şey benim kitaplarım olacaktı. Gerçekten de çok doğru düşünmüşüm. Yaklaşık 30 tane falan yanımda kitap getirmiştim. Hepsini de hala açıp açıp okuyorum. Hepsi benim için çok kıymetli kitaplar. Artık gerçi iPad'den okumaya başladım ama yine de benim verebileceğim sana en büyük tavsiye yanında kitap getirmen olur. Diğer bir soru, seni en çok motive eden cümle ya da düşünce. Şimdi öyle spesifik bir cümle belki söyleyemem. Ama ben şuna inanıyorum. Hayatta gerçekten başarılı olmuş insanlara baktığımda, örnek aldığım, takdir ettiğim insanlara baktığımda hepsi istisnasız hayatının bir döneminde çok fazla fedakarlık yapmış, çok fazla bedel ödemiş insanlar. Ne olursa olsun hayatta bir yerlere gelmek istiyorsan, bir amacım, bir hedefim varsa benim de bu fedakarlıkları yapıp o bedeli ödemem gerektiğini düşünüyorum.
Bütün başarılı başarısız insanlara bakın. Hayatın hiçbir döneminde hep sürekli kalabalık olmamışlardır. Yalnızlıklarında ayakta kalmasını bilmişlerdir. Hepsinde sıkıntısı vardır. Başarılı olan her insanın hayatında sıkıntılar göreceksiniz. Hiçbiri durup dururken öyle gelmedi. Bütün zorlukları aştıkları şuraya geldi. Zorlukları aşmadan tepeye gelen ve orada duran bir insan ben görmedim. Bir tane varsa bana örnek gösterin.
Çok zorlandığımda, çok yorulduğumda, artık bir adım daha ileriye gidemeyeceğimi hissettiğim günlerde hep bunu düşünüyorum ve diyorum ki o insanlar da bunu yaşadı. O insanlar da bu yollardan geçti. Hiçbir şey kolay yoldan elde edilmiyor. Eğer hayatta bazı amaçların varsa senin de bu bedeli ödemen gerekiyor diye kendimi telkin ediyorum ve bu düşünce bana her zaman iyi gelmiştir. Zaten benim Amerika'ya gelme amacımın da arkasında bu mentalite yatıyor. Yani ben Ankara'da doğdum, büyüdüm. Hep annemle beraberdim. Üniversiteyi de orada okudum, liseyi de orada okudum. Hiçbir zaman şehir dışında uzun süre yaşamadım ve beni başkalarıyla yaşama fikri inanılmaz korkutuyordu. Düşünsenize, geliyorsun başka bir ülkeye, hiç bilmediğin bir kültür, hiç bilmediğin bir dil, yani başka insanlar ve onlarla aynı evde onların kurallarıyla, onların yaşantısına ayak uydurarak yaşamaya başlıyorsun ve bir sorumluluğun oluyor. Düşündükçe bile tüylerim diken diken oluyordu. O kadar korkuyordum, o kadar korkuyordum ki. Ama aynı zamanda da burada yaşayacağım bu zorlukların beni çok fazla geliştireceğini biliyordum. Yani hem hayat tecrübesi olarak hem vizyon olarak öyle bir özgüven kazanacaktım ki Amerika'ya gideceğim, çocuk bakıcısı olacağım. Yani insanlar size deli gözüyle bakıyorlar, sizi anlayamıyorlar. Yaşadığınız bu zorluklarla beraber sizin karakteriniz öyle güçleniyor, öyle bir şekil alıyor ki siz diyorsunuz ki ben hayatta her şeyi yapabilirim. Bir de benim mentalitemde şu var. Benim için hayatta bir pazarlık edilebilir şeyler var. Bunlar olsa da olur, olmasa da olur, yapılsa da olur, yapılmasa da olur. Atıyorum o gün modun düşük, o şeyi yapmayabilirsin. Ama bir de pazarlık dışı, tartışmaya dahi açık olmayan şeyler var. O gün modun mu kötü? Manitandan mı ayrıldın? Hayatın tepetaklak mı gidiyor? Umurumda değil. Yani ben onları ne olursa olsun yaparım. Atıyorum spora gitmek olabilir. İşte günün en azından bir kısmında kitap okumak olabilir. Sabah erken kalkmak olabilir. Çünkü bunlar benim en kötü olduğum günlerde bile hayatımı daha iyi noktaya getiren şeyler. Bence herkesin hayatında bir pazarlık edilebilir, iki pazarlık edilemeyecek şeyler olmalı ve bu pazarlık edilemeyecek şeyleri senin gün içerisindeki modun, duyguların asla belirlememeli. Yani sen spora gideceksin, o gün uykun var.
O gün modun düşük. O gün kendini iyi hissetmiyorsun ve spora gitmiyorsun. Yani bu senin için pazarlık dışı değil demek ki. Çünkü senin spora gidip gitmemene senin duyguların karar veriyor. Bu bana çok yardımcı oluyor ya. Yani bu bana gerçekten çok yardımcı oluyor ve birçok şeyi aslında eleyebiliyorum öncelik sırama göre ve ne olursa olsun atıyorum o gün bir sürü işim var ama bakıyorum benim için pazarlık dışı şeyler ne? Önce onları yapıyorum, ardından diğerlerine geçiyorum. Diğer bir soru. Her insan bir şey öğretmek için mi girer? Kesinlikle evet. Kesinlikle evet. Nerede okudum, nerede duydum bunu bilmiyorum ama diyordu ki seni sana göstermek için girer bazıları hayatına. Sende eksik olan şeyleri yani. Bu bir sevgi eksikliği olabilir, şefkat eksikliği olabilir, özler eksikliği olabilir. Her neyse artık. Bunları gör, bunlardan ders çıkar diye. Kime veriyorsan onları kendine ver diye. Özetle evet. Her insan bence bir şeyler öğretmek için hayatımıza giriyor. Ama sen bunları ne kadar iyi öğreniyorsun? Kendine sorman lazım. Mesela bazıları sürekli aynı insan tipini hayatına çekerler ve bundan şikayet ederler ya. İşte orada çıkarılması gereken bir ders var. Onun göremediği bir şeyler var. O onu göremediği için hayat sürekli karşısına aynı şeyleri çıkarmaya, aynı kişileri çıkarmaya devam ediyor. Benim bu konuya bakış açım bu şekilde. Amerika'daki insanların çocuk yetiştirme tarzı hakkında ne düşünüyorsun? Amerika'daki insanların çocuk yetiştirme tarzı sorusu çok genel bir soru. Sadece kendi yaşadığım Amerikalı aile hakkında konuşacağım. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben o kadar çok şey öğrendim ki burada. O kadar çok şey öğrendim ki ilk geldiğimde çok fazla yargıladığım şey oldu her anlamda. Ama zaman geçtikçe ve onların perspektifini anladıkça onları yargılamamaya, hatta onlardan bir sürü şey öğrenmeye başladım. Biz zannediyoruz ki büyüdüğümüz toplum, büyüdüğümüz kültür tek doğru o. Tek doğru bakış açısı bizim. Çünkü biz öyle görmüşüz küçüklüğümüzden beri. Ama hayır, bu dünyada bir sürü ülke var. Bu dünyada bir sürü kültür var. Bir sürü perspektif var ve tek doğru senin doğrun değil. Ben de bunu buraya geldiğimde öğrendim. Birincisi, burada çocukların üzerine bizim Türkiye'de düştüğümüz gibi düşmüyorlar. Yani bizim titrediğimiz kadar çocukların üzerine titremiyorlar. O yavrum hasta olursun, o yavrum ayağına çorap giy, o yavrum kalkınca üstüne yelek giy, soğuk geçer. Böyle bir şey kesinlikle burada yok. Hatta TikTok'a geçenlerde bir video attım. Gördünüz mü bilmiyorum. Mayka ile Sushi Date. Altına herkes Allah'ım görmeniz lazım. İşte çocuk hasta olacak, ayağına çorap giydir, şöyle böyle. Yani bizim ülkemizde herkes mükemmel anne, herkes mükemmel bakıcı ve insanın kafasında şu soru canlanmıyor değil. Madem herkes bu kadar iyi, madem herkes bu kadar çocuğuyla güzel ilgileniyor, bizim Türkiye'deki gençlerin yarısından çoğu neden bu kadar travmatik? Yani insan bunu sormadan edemiyor. Ben de buraya ilk geldiğimde çok şaşırmıştım. Yani bakıyorum çocukların hiçbirinin ayağında çorap yok. Yani böyle anksiyete yaşıyordum. Sürekli gidip markaya çorap giydiriyorum. Ama burada giydirmiyorlar. Tamam, burada bunların böyle bir alışkanlığı yok. Çocuklar da hasta falan olmuyor. Çünkü hepsi böyle geziyor. Hatta Kaliforniya'daki ailem de öyleydi. Yani ben sormuştum hani yerler beton, soğuk, neden çorap giymiyorlar diye. Hayır diyor, onlar öyle alışkın, hasta falan da olmuyorlar diyorlar. Hatta Nerede, hangi ülkedeydi? Norveç'te mi, İsveç'te mi? Bir tane ülkede çocuklar bağışıklık kazansın diye karda kışta bebek arabalarını kapının önünde bekletiyorlardı. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Burada çocuklar soğuktan hasta olur diye bir kafa yapısı yok. Bakın burası kışın eksi 25, eksi 30 derece soğuk olan bir yer. Ve soğuklar gelmeye başladığında geçen sene biz işte Mayka ile yürüyüşe gidiyorduk. Gerçekten çok soğuk yani. Mayka'nın annesine söylemiştim artık yürüyüşlere gidemeyeceğiz, çok soğuk olmaya başladı, hasta olur diye korkuyorum falan. Bana ne dedi biliyor musunuz? Hiçbir şey olmaz, o Wisconsin çocuğu çıkar alışsın şimdiden dedi. Şunu tüm samimiyetimle söyleyebilirim ki ben buraya geldiğimden beri bu evdeki çocukların doğru düzgün hasta olduğunu görmedim. Mayka da buna dahil. Maşallah binlerce kere nazar değmesin. Gayet iyiler, gayet sağlıklılar. Doğru düzgün dikkat etmiyorlar. Bizim Türkiye'de çok önemsediğimiz şeylere onlar dikkat bile etmiyorlar ama gayet iyiler, gayet sağlıklılar. Demek ki hayatta tek doğru bizim doğrumuz değil. Yani insanları eleştirmeden, insanları yargılamadan önce sadece kendi doğrumuzla, sadece kendi bakış açımızla bakıyoruz ama değil. Değil yani. Değil. Diğer bir konu da burada anne babalar çocukların üzerinde çok fazla otorite kurmuyorlar. Gerçekten bizim Türkiye'deki gibi çok fazla üzerlerine düşüp onların sorumluluk dahi almalarına izin vermeme gibi bir durumları yok. Aynı zamanda anne de baba da kendi hayatlarını yaşıyorlar. Aralarında gerçekten çok güzel bir sınır var, bir çizgi var ve mesela onlar diyelim tatile giderken, bir yere giderken çocuklar oturup ağlamıyorlar. İşte bizi de götür diye mızmızlanmıyorlar Türkiye'deki gibi. Annelerinin babalarının da kendine dair bir hayatı olduğunun farkındalar. Yani çok ilginç. Tam olarak cümlelere dökemiyorum ama nasıl biliyor musunuz? Çocuklar ama aynı zamanda büyük adam gibiler. Konuşmaları falan da öyle zaten. Bizim bence ülkedeki çocukların çoğu çok geç olgunlaşıyor. Bunun sebebi de anne babalarının onların üzerinde kurduğu otorite, onların sorumluluk dahi almalarına izin vermemesi. Sürekli oğlum da oğlum, paşam da paşam, kızım da kızım, yavrum da yavrum. Ya bir bırak çocuk bir sorumluluk alsın, bir hayatın gerçek yüzünü görsün, bir öğrensin yani. Ve çok mıç mıç bir ilişkileri yok ama sevgiden de asla yoksun değiller. Güzel bir sevgiyle büyüyorlar. Hatta ben hep şunu söylüyorum. Bu evdeki baba, Mayka'nın babası gibi bir babaya sahip olsaydı birçok kız çocuğun hayatı çok farklı olurdu. O yüzden bence gayet güzel bir sevgiyle büyüyorlar. Aynı zamanda tam olarak bir birey gibi yetişiyorlar. Sorumluluk alıyorlar. Bir diğer soru, önceden bilinmesi, hazır olması gereken durumlar. Yani bu programa başvurmadan önce, Amerika'ya gelmeden önce hazır olması gereken durumlar olarak bu soruyu algılıyorum ve öyle cevaplayacağım. Her videomda belki istisnasız söylemişimdir. Bunu artık kendime bir görev edindim. Yine söyleyeceğim. Lütfen ama lütfen bu programı benden duyduysanız bu programın mükemmel şeyler vaat etmediğini bilin. Çünkü değil. Programda kızların %70'i mutsuz ayrılıyor. Psikolojisi bozuk ayrılıyor. Ağlayarak Türkiye'ye dönüyor. Bu programın basit olmadığını bilin. Çok fazla mental dayanıklılık, çok fazla sağlam bir psikoloji gerektirdiğini bilin. Benim ailem şu an rahat bir aile, tatlı bir aile, sorunsuz bir aile. Ama zannetmeyin ki tüm aileler böyle.
Ne aileler var psikolojisi bozuk, ne aileler var kızlara eziyet eden, kızları aç bırakan, sokağa, neler neler, ne hikayeler var. O yüzden ben bu programın güzellemesini hiçbir zaman yapmak istemiyorum. Çünkü ben de Kaliforniya'dan mutsuz ayrıldım. Neredeyse Türkiye'ye dönecektim. Bu Wisconsin'e yani çok mutsuz şekilde geldim. Bu programda kalma sebebim bu ailenin çok iyi çıkmasıydı. Eğer ben bu aileyle de mutsuz olsaydım belki Türkiye'ye dönecektim, bilmiyorum. Lütfen bunları bilin. Lütfen her şeyin sosyal medyada göründüğü gibi olmadığını bilin. Şu an benim profilime bakarsanız, benim hayatıma bakarsanız ne kadar güzel bir yaşam dersiniz. Buraya gelirsiniz. Sonra dersiniz ki hiçbir şey bu kızın gösterdiği gibi değilmiş. Bunu yaşamanızı istemiyorum. O yüzden bu programın gerçekten çok zor olduğunu bilin. Aileniz dört dörtlük olsa bile, şu an mesela benim ailem gayet tatlı, gayet seviyorum onları. 2 yılım bitecek neredeyse burada ama benim bile çok zorlandığım zamanlar oluyor. Benim bile hala o buzdolabını açmaya çekindiğim, ya bir gitseler de rahat rahat yemek yesem dediğim oluyor. Düşünün yani. O yüzden diyorum ki kalitenizi, psikolojinizi bu programın zorluğuna alıştırın ve bunu buraya bilerek gelin. Bunun dışında egonuzdan, kibrinizden birazcık sıyrılmanız gerektiğini düşünüyorum. Neden? Türkiye'de çok iyi bir işiniz olabilir. Türkiye'de çok güzel okullardan mezun olmuş olabilirsiniz. Ama hayatta farklı amacınız olabilir. Farklı şekillerde geliştirmek istiyor olabilirsiniz kendinizi. Ve çok fazla şey duyacaksınız. Yani atıyorum ben de Türkiye'de antrenördüm. Ankara'da iyi bir spor salonunda çalışıyordum. Güzel bir üniversiteden mezundum. Amerika'ya çocuk bakıcısı olarak geldim. Baktığında garip bir kariyer gelişimi aslında. Ama işte onlar benim hayattaki amacımı bilmiyordu, hedeflerimi bilmiyordu. O yüzden tamam deyip geçtim. Birçok şeye aslında bu süreçte kulaklarınızı kapatmanız gerekecek. Bazen diyeceksiniz ki ya ben burada ne yapıyorum ya? Yani ben burada ne yapıyorum? Türkiye'de güzel işim vardı. Buraya geldim. Türkiye'de şu an bunu yapıyor olabilirdim. Türkiye'de arkadaşlarımla şurada olabilirdim ama ben geldim. Amerikalı bir ailenin yanında çocuk bakıyorum. İşte onlar tatile gittiler. Ben evde oturuyorum. İşte arkadaşım yok. Yapayalnızım. Bunların hepsiyle baş etmeye çalışacaksınız. Bazen her şey çok ağır gelecek. Türkiye'ye dönmek isteyeceksiniz. Bunları bilin. Bunlar yaşayacağınız duygular. Diğer bir soru, program bittiğinde aileyle iletişimde kalacak mısın? Evet, kesinlikle kalacağım. Mike'a zaten kurban olurum ben ona. Sürekli arayacağım. Aile üyelerinin hepsini de çok seviyorum. Onların da beni sevdiğini düşünüyorum. O yüzden sürekli iletişimde kalacağız. Hatta bir gün kendi evime çıktığımda da onlara harika bir Türk sofrası hazırlayıp davet etmeyi çok istiyorum. Diğer aile bireyleriyle aram nasıl? Yani anne, baba ve baktığım bebek dışında olanları soruyor. Zaten onlar dışında geriye pek kimse kalmıyor. Kalanların hepsi çocuk. 4 tane daha çocuk var evde Mayka dışında. Onların da yaşları yaklaşık 10, 9, 8, 7. Hepsini de seviyorum. Geçenlerde sadece işte dağınıklıklarını, toplamalarını söylediğimde bana burası senin evin değil Hande demişlerdi. O zaman biraz böyle kalbim kırılmıştı.
Evet, maaş. Maaş, maaş, maaş. Çok kişinin de merak ettiği soru aslında maaş. Bunu diğer videolarımda söylemiştim. Yeni izleyenler için tekrardan söyleyeyim. Maaş sabit. Yani bu programın sabit bir ücreti var. Haftalık 250 dolar. Ama kira ödemiyorsunuz. Mutfak masrafınızı onlar karşılıyor. Tabii ki ekstra masraflarınız olacak. Benim çünkü çok fazla oluyor özellikle protein konusunda, mutfak masrafı konusunda. Ama yapacak bir şey yok. Zaten buraya geldiğinizde maaşın çok düşük olduğunu bilerek geliyorsunuz ve eminim ki bu programla buraya geliyorsanız paradan daha öncelik verdiğiniz farklı şeyler olduğunu varsayıyorum. Çünkü çok komik bir sayı yani, bu tartışmaya açık bile değil ama yapacak bir şey yok. Ne kadar bütçe ayırmamız gerekiyor. Benim zamanımda ben şirkete yaklaşık 2000 lira kadar bir önden verdim. Bir de 1200 dolar verdim yanlış hatırlamıyorsam. O zamanın parasıyla 35-40 bin liraya falan tekabül ediyordu. Work and Travel'dan çok daha ucuzdu. Work and Travel 3 ay sürüyor. Bir de Work and Travel'da tabii daha fazla kazanıyorsunuz ama bu program yaklaşık 2 seneye kadar uzatılabiliyor. O yüzden benim için en mantıklısı buydu. Bana şeyi çok sormuşlar. İşte bu program dışında ne önerirsin? Başka hangi programa başvurabiliriz diye. Ben bilmiyorum. Yani sadece bu programı biliyorum. Onun dışında Work and Travel ve diğer dil programları falan hakkında hiçbir bilgim yok. Onları araştırabilirsiniz. Aileyle ne kadar sürede eşleştin? Mayka'ya bakarken en zorlandığın şey ne? Geldiğimde ben buraya Kaliforniya'da yaşıyordum, San Diego'da. Oradaki aileyle çok geç eşleştiğimi hatırlıyorum. Yani benim aile eşleşmem çok zorluydu. Onu hatırlıyorum. Çok zor oldu. Çok uzun sürdü. Kısa sürmedi. 2-3 hafta falan gibi bir sürede ben eşleşmedim. Aylar sürdüğünü hatırlıyorum. Ama kimisi bir haftada küt diye eşleşebiliyor. Bilmiyorum. Bu biraz şans, biraz kısmet, biraz da eleyici olmanız gerekiyor aile konusunda. Hemen Amerika'ya geleceğim deyip önünüze gelen aileyle eşleşirseniz tanımadan etmeden burada mutsuz olursunuz. O yüzden aile konusunda ince eleyip sık dokumanız gerekiyor. Aile seçerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Hangi soruları sormanız gerekiyor? Konusu hakkında YouTube'a yine video çekmiştim. Eski videolarımdan bulabilirsiniz. Mayka'ya bakarken en zorlandığım şey bugün Mayka'dan ayrılacağımı biliyor olmak. Gerçekten bu. Çünkü Mayka çok kolay bir bebekti. Yani ben buraya geldiğimde o daha yeni doğmuştu. Gerçekten tam olarak yeni doğmuştu ve Kaliforniya'dan Wisconsin'e geldiğimde çok umutsuzdum, çok üzgündüm, programdan ayrılmak istiyordum, çok zorlanıyordum psikolojik anlamda. Gerçekten buraya tamamen sıfır mentaliteyle geldim. Ama Mayka öyle bir bebekti ki sanki böyle senin çok üzgün olduğunu biliyorum, yorulduğunu biliyorum ama merak etme ben seni hiç yormayacağım. Bak uyandığında rahat rahat kitap okuyabilirsin, kendine vakit ayırabilirsin der gibi böyle sanki bana yardımcı oldu ve ben hiç zorlanmadım. Yani buraya geldiğimde o çünkü sürekli uyuyordu. Ben de kalkar kalkmaz kitap okuyordum, yazı yazıyordum. Çok rahattım yani. Şimdi artık 1,5 yaşında neredeyse, çok daha hareketli, çok fazla enerjik. Bir tık daha zorluyor bebekliğine göre ama yine çok kolay bir çocuk. Yani gerçekten çok kolay bir çocuk. Hiçbir zaman böyle sürekli ilgi isteyen, mızmız, Peşinde koşturmanı gerektiren bir çocuk asla değil. Ailenin de çok etkisi var. Çünkü çok fazla üstüne düşmediği için, çocuğu bunaltmadığı için çocuk da size karşı çok muhtaç değil. Kendi kendine oynuyor, kendi kendine takılıyor. Diken üstünde değil yani demek istediğim. Siz de o yüzden daha rahat hissediyorsunuz kendinizi. O yüzden bence hala çok kolay bir çocuk. Kurban olurum ben ona. Evet, özetle sorular bu kadardı. Böyle bile çok uzatmadığım halde ne kadar uzun bir video oldu. Ama detayları merak ediyorsanız, hikayemi daha derinden öğrenmek istiyorsanız dediğim gibi en eski videolara gidebilirsiniz. Buraya gelmeye nasıl karar verdim, evraklar, şartlar, tüm bunların detayları dediğim gibi en eski videolarıma bakabilirsiniz. Hatta YouTube'a ilk attığım videoda buraya gelme hikayem aslında antrenörlükten Amerika'da çocuk bakıcılığına diye bir video atmıştım. O videom çok komik yani ne kadar utanıyorum, ne kadar çekiniyorum anlatırken. İzlerseniz anlarsınız. Evet, bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sizi öpüyorum. Diğer videoda görüşürüz.